Bismillah, la havle ve la kuvvete illa billah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Vel garibu, garip hadis, yüsemme ferden eydan. Aynı şekilde fert diye de isimlendirilmiştir. Bunu söylemiştik zaten. Garip kullanımı daha yaygındır. Onunla birlikte fert diye de söylenir. Ve la yahfa aleyke. Sana kapalı kalmasın, sana karışık gelmesin ki enne ravi, muhakkak ki ravi, in kâne vahiden, eğer bir kişi olursa fi cemi'il mevâdi'i, bütün mevzilerde, yani hadis senedinin bütün tabakalarında ravi bir kişi olursa yüsemme ferden mutlakan, bu durumda ona ferdi mutlak, garibi mutlak denir. Ve in kâne fi mevdi'in vahidin, şayet bir mevzide, yani bir tabakada ravi bir kişi olursa yüsemme ferden nisbiyen, bu durumda da ferdi nisbi denir buna. Fefi kevnil hadisi gariben ve ferden, hadis-i şerifin garip ve fert olmasında yekfi yeterli olur. Kevnur ravi vahiden, ravinin bir kişi olması yeterli olur. Fi mevdi'in vahidin, bir tane tabakada bir yerde ravinin bire düşmesi yeterlidir. Ravi herhangi bir silsilenin tabakasında bire düşerse bu durumda o hadis artık gariptir, fert diye isimlendirilir. Ve in kâne fî mevâdi'a müteaddidetin uhra, şayet farklı farklı mevzilerde, yani birden fazla tabakalarda olursa eksera min vahidin, birden <clears throat> daha fazla olursa bile bu durumda ne olmaz? Sıkıntı olmaz. Yani <clears throat> hadisin senedinden herhangi bir yerde bir olduktan sonra başka yerlerde 2, 3, 4, 5 herhangi bir rakam olursa bu durumda yine o hadise ne denir? Garip denir. Niçin? Çünkü biz zaten müellif söyleyecek, senet tabakalarında en az sahabi, en az tabiin veyahut tebe-i tabiin veya ondan sonraki tabakalardan birinde senetteki kişilerin en aza düştüğünü itibar alıp hadisi öyle isimlendiriyoruz. Yani 1'e düşerse herhangi bir tabakada, diğer tabakalarda 3, 4'ler var, başka rakamlar var. Yani bir değil daha fazla. Bu durumda fark etmez. Diğer yerlerde çok olması hadisi gariplikten çıkarmaz.
Fefil azizi, aziz hadiste ise la budde en yekûner ravi, ravinin olmasından ayrılık yoktur. Fi cemi'il mevadi'i, bütün mevzilerde, bütün tabakalarda ravinin olmasından ayrılık yoktur. Ne isneyni, iki kişi olmasından ayrılık yoktur. Ne olduğu halde sarihan ev zımnen, sarih bir şekilde iki kişi, aşikar bir şekilde, yani bir bakıyoruz iki kişi rivayet etmiş veyahut zımnen. Zımnen nedir? İki kişi gelmiş. Bütün tabakalarda değil de mesela birkaç tabakada iki, ondan sonra da işte 3'e 4'e çıkmış ama hadisin genel turuğuna baktığımızda genel turuk itibariyle iki kişiden gelmiş. Ondan dolayı buna ne deriz biz mesela? Zımnen bütün mevzilerde iki kişiden gelmiştir deriz. Ve fil meşhuri, meşhur hadiste la budde ayrılık yoktur. Fi cemi'il mevadi'i, bütün tabakalarda kevnuhu, ravinin olması eksera min ithneyni, iki kişiden fazla olmasından ayrılık yoktur. Sarihan külluhu, külluhu yani tamamı sarih bir şekilde ikiden fazla olacak. Bu durumda ona meşhur denir. Zaten tabakalarının herhangi bir yerinde ikiye ya da bire düşerse ikiye düştüğü durumda ona aziz, bire düştüğü durumda ona garip denir zaten diğer fazlalıklarına bakılmadan. Fe in kâne fî ba'dil mevâdi'i, bazı mevzilerde yani bazı tabakalarda olursa ravi ithneyni, iki kişi olursa ve fi ba'diha bazısında ise ekthara min ethneyni, iki kişiden fazla olursa fe huve dâhilun fil azizi, bu hadiste aziz hadise dahildir. Yani bu da aziz olarak nitelendirilir. Ne gibi? Kema ennehu, şunun gibi ki in kâne fi ba'dil mevâdi'i vahiden, şayet tabakalarından bir tanesinde bir kişi olursa ravi ve fi baqil mevâdi'i, geri kalan tabakalarda da ithneyni ev eksera, iki veya üç olursa yekunu gariben, o hadis nasıl garip oluyorsa aynı şekilde azizde de herhangi bir tabakada ikiye düşerse ona aziz denir. Yani işin hasılı arkadaşlar, ibareler uzatıyor biraz meseleyi. Tabakaların herhangi birinde bir rakamı varsa o hadise garip denir. İki varsa ona aziz denir. Diğerlerinde çok olması onu azizlikten, gariplikten çıkarmaz. Feulime, anlaşıldı ki enne ma'na kevnir ravi fil azizi, aziz hadiste ravinin olması fi cemi'il mevadi'i, her tabakada ithneyni iki kişi olmasının manası En yekûne sarihan ev zimnen, sarih veya zımni olarak iki kişi olmasının manası ba'de kevnil ba'di fi ba'dil mevadi'i sarihan. Bazı yerlerde, bazı tabakaların içinde bazılarının sarih bir şekilde olduktan sonra sarih ya da zımni olarak iki kişi olursa bu hadis aziz hadis olarak ne olur? Nitelendirilir. Yani herhangi bir yerde iki olduktan sonra başka yerlerde artması yine aynı. Daha demin ez cümle özetlediğimiz şeyi tamamlar nitelikte ne olur? Ona yine aziz denir. Femine hâze tafsili, bu tafsilden ulimet anlaşıldı ki mana kavlihim, muhaddislerin fi hâzel fenni, bu ilimde yani usulü hadis ilminde muhaddislerin şu sözünün manası anlaşıldı. Nedir o söz? Yuhkemul akallu alel ekseri, az olan çok olan üzere az olanla birlikte hüküm verilir. Yani hadis-i şerifin ravileri açısından işte aziz, garip, aziz, meşhur, mütevatir olarak değerlendirme yaptığımızda hadis tabakalarının en azındaki rakam üzerinden o hadise ne yaparız? Hüküm veririz. Fıkıhta lil ekseri hükmül kül kaidesi vardır. Çok için tamamının hükmü vardır. Yani çoğa itibar vardır. Az çoğun yanında erir fıkıhta. Ama bu konuda, usulü hadisteki bu konuda azla birlikte hüküm verilir. Vakad arafte, sen anladın, min hâze tahkiki, bu açıklamalardan, bu araştırmalardan sonra, bu bilgilerden sonra anladın ki ennel garabete, muhakkak ki gariplik, la tunafis sıhhate, sıhhata zarar vermez. Yani bir hadis hem garip olur hem sahih olabilir. Bir kişi rivayet etti diye o hadis hemen zayıf olmaz. Bunlar farklı itibarlardır. Lianne külle vahidin min ahadi ricalihi, çünkü hadisin senedindeki adamlardan her biri sikatün, sika olabilir. Yani birer kişi olması durumu değiştirmez. Sikaların rivayetine biz ne deriz? Sahih deriz, makbul deriz. 5 tane şartı topluyorsa o 5 tane zaten hadis-i şerifin 5 şartının arasında o hadisi rivayet eden ravilerin sayısı şu olacak diye bir şart saymadık. Senedin ittisali, işte ravinin adil olması, dabıt olması, onunla birlikte hadisin şaz ve muallel olmaması şartlarına bakıldığında mesele ortaya çıkacaktır. Sanki mütevatir kabul, geri kalanlar red gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bazen yanlış anlaşılmalar oluyor. Bu yanlış anlaşılmayı düzeltmek lazımdır. Bir hadis garip olup sahih olabilir. Bunun birçok örneği vardır.
Vakat tutlakul garabetu, bazen garabet lafzı kullanılır. Yani garip denir bir hadise ve yuradu biha eşşuzûzü, ve o garip lafızıyla şazzı kastederler. Ellezî öyle şaz ki huve min aksamit tani, tan kısımlarından olan şazlık indel ekseri, muhaddislerin çoğuna göre fil hadisi, hadiste tan sebeplerinden olan şazlık kastedilir. Yani bu hadis gariptir der bazı alimler. Mesela kitapta görmüştüm, Ebu Yala el-Halili olması lazım. Onun görüşü olarak naklediliyor. Garip diyor hadise, oradan şazlı kastediyor. Böyle bir kullanımı var. Kema sebeka fi beyani şazzi vel münkeri vel mualleli. Şaz, münker ve mualleli geride birkaç ders önce anlatırken bu meseleye değinmiştik diyor. Ve kad yeci'ü eşşuzûzü, şazlar gelir bimanel garabeti, gariplik manasında da gelir. Yani şaz kelimesi garip kelimesi olarak da kullanılır. Ne manada? Bimana kevnir ravi münferiden, ravinin o hadiste münferit olması babında da kullanılır. Normalde mesela topluluktan ayrı olanlara, biraz da onlara muhalefet durumu olanlara şaz insan dendiği gibi aynı şekilde garip de yani o hadisi bir kişinin nakletmesi durumunda da diğer topluluk sanki nakletmedi de bir kişinin nakli şazlık gibi burada lafsi bir çağrışım olduğundan bu manada kullanılır. Fela yunafi eşşuzûzü, şazlık nefyetmez. Bizâlikel mana, bu manayla es-sıhhate, sıhhati nefyetmez, sıhhati engellemez. Kema la tunafiha el garabetu, gariplik engellemediği gibi bu manada şazlık da, yani bu manadaki şazlık nedir? Daha deminden beri anlattığımız garipliktir. İşte garabet ne değildir? Hadisin sıhhatine engel bir durum değildir. Sümme sonra la tagfel, unutma, gaflete düşme ki enneke sen izâ arafte ma'ne sahihi li zâtihi ve li gayrihi. Sen sahih li zâtihi ve li gayrihinin manasını öğrendiğin zaman ve ma'nel haseni li zâtihi ve li gayrihi, hasen li zâtihi, hasen li gayrihinin manasını öğrendiğin zaman alimte, bildin, anladın ki enne zayıfe, muhakkak ki zayıf, huvellezi, öyle hadistir ki, zayıf hadis öyle bir hadistir ki fekade, kayboldu, fihi, o hadiste eşşeraitul mu'teberatu, muteber fissıhhati, sıhhat hususunda itibar edilen şartlar onda kaybolmuştur.
Fissihhati vel haseni küllen ev ba'dan. Cümleyi tamamlayalım, öyle mana verelim. Sahih hadiste ve hasen hadiste ister ikisinde ister de herhangi birinde itibar ettiğimiz şartlardan birinin kendisinde bulunmadığı hadis zayıftır. Yani hasen ve sahih hadisi öğrendikten sonra anlıyoruz ki bunlardaki şartlardan bir tanesi olmayınca ne oluyor? O hadis zayıf oluyor. Bu meseleyi zaten konuşmuştuk. Fe aksamu zayıfi, zayıf hadisin kısımları müteaddidetün mütekessiratün, çoktur, fazlacadır. Ve meratibu sahihi vel haseni li zatihima ve li gayrihima eydan. Aynı şekilde sahih li zatihi li gayrihi, hasen li zatihi ve li gayrihinin mertebeleri de mütefavitetün, farklılık gösterir. Farklıdır birbirinden. Ba'duha fevka ba'din firrucuhani vel ameli. Bu hasen ve sahih hadislerin mertebeleri tercih sırasında ve kendisiyle amel etme durumlarında bazıları bazılarının üstündedir, bazıları bazılarının mertebece altındadır. Birbirine oranla mertebe farkları vardır. Vel ihticacu bi tefavuti tilke sıfati ve derecatiha. Bu sıfatlar ve derecelerin farklılığıyla ihticac etmek ba'del iştiraki fi asli sıhhati vel haseni, yani hadislerle sahih ve hasen olabilme hususunda ki farklılıkla delil getirmek nedir? Ba'del iştiraki fi asli sıhhati vel haseni, sahih ve hasen olabilmekte müsavi olduktan sonra sıfat ve derecelikleri farklılık gösterebilir. Bu hususta da sahih hadisin de mertebeleri vardır. Hasen hadisin de mertebeleri vardır. Aynı şekilde zayıf hadisin de mertebeleri vardır. Bunu da birkaç ders önce konuşmuştuk. Müellif bize hangi hadislerin daha makbul olduğunu bir kısım anlatmıştı. Hâzâ, işte bu, mâ teyessera lena, bize müyesser olandır. Fi tahkîki aksamil hadisi minel kütübil mu'teberati. Muteber kitaplardan hadisin kısımlarını tahkik hususunda bize müyesser olan budur. Yani muteber kitaplardan bizim aldığımız, işte yapabildiğimiz, ders haline getirebildiğimiz kitap bu kadardır diyor. Artık hatime konuşması yapıyor İmam Birgivi.
Buradaki muteber kitaplarda Davud-u Karsi'ye baktığımızda birkaç tane kitabın ismi geçiyor. Onu zaten en başta Yekûlü Şarih derken İbn Hacer'i kastettiğini veyahut başkalarını da kastetme ihtimalinin olduğunu söylerken söylemiştik. Burada genelde İmam Nevevi'nin Takribi, İbn Hacer el-Askalani'nin Nuhbesi veya Nuhbetül Fiker ve Nüzhetün Nazar onun şerhi ve İmam Suyuti'nin Takribi, Takrib üzere yazdığı Tedribur Ravi gibi bu muteber kitaplardan toparlanarak böyle öz, muhtasar bir eser çıkardım diyor İmam Birgivi Hazretleri. Ve marifetu hâze tafsili, bu tafsili bilmek ve in lem tekun zaruriyeten huna, burada çok zaruri olmasa bile. Burada bir hocaların ve ilim talebelerinin hadis ve usulü hadis hususunda biraz geri kaldıklarını ifade için biraz burada tariz vardır. Çok bunları bilmek sizin indinizde çok zaruri olmasa bile diye burada bir tariz etti. Velakin ancak lemmâ kâne ihvânunâ fi'd-dîni ve a'vânunâ fî talebil yakîni, bizim din kardeşlerimiz ve yakini talep eden yardımcılarımız, arkadaşlarımız, yani ilim talebeleri olunca ne? Müştegiline bi tashihil müşkilati fi ba'dil ahadisi. Bazı hadislerdeki müşkilleri tasih etmekle meşgul olunca fil evani vel hini, bu bir kullanımdır. Şu zamanlarda, bu vakitlerde bizim kardeşlerimiz, din kardeşlerimiz ve talebi yakin hususunda, yani ilim alma hususunda ilerlemek isteyen kardeşler bazı hadislerin müşkilatını tasih etmekle meşgul olunca ve kânû, ve onlar mütehayyerine inde semâ'i hâzihil esâmi, bu isimleri duymakla hayrete düştükleri zaman, düştüklerinden dolayı, düştükleri için diyelim. Bu isimler nedir? Kitap isimleridir. Ve onunla birlikte mustalah ilminde ıstılah olmuş, terim olmuş o terimlerdir. Ve talibine li beyanina, ve onlar kânû mütehayyerine kânû et-talibine li beyanina, onlar bizden bu meseleleri beyan etmemizi isteyince fessalnâhe, biz de tafsil ettik, açıkladık. İzaleten li hayretihim, onların hayretlerini gidermek için, ortadan kaldırmak için tafsilde bulunduk ve bu eseri yazdık diyor İmam Birgivi rahimahullah. Elhamdülillahillezî hedâna.
Bizi hidayet eden Allah'a hamdolsun. Lihâzâ, bu işe, bizi yaptığımız bu faziletli işe hidayet eden Allah'a hamdolsun. Ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Şayet Allah bizi hidayet etmeseydi biz hidayete eremezdik. Allah Celle Celaluhu İmam Birgivi Hazretlerine ve İslam'a hizmet etmiş, İslam'a hadim olmuş, eser vermiş, talebe okutmuş, Allah Celle Celaluhu'nun dini için tebliğde, vaazda, irşatta bulunmuş bütün selef alimlerin ruhlarını şad eylesin. Allah Celle Celaluhu onların yazdığı eserleri en azından okuyarak onların dertlerine ortak olabilmek Mevlamız bizlere nasip eylesin. Hususa İmam Birgivi Hazretleri ve alimlerin, ulemanın, şühedanın, enbiyanın en başta, asfiyanın ruhları için El Fatiha.